Merhabalar. Mehmet Salih Eker. Büyük bir firmadır. Her Yedek firması. Ankara'da. her yedek nokta com. Mehmet Salih abimizin bize Ankara'dan göndermiş olduğu debriyaj seti Bravo iki, debriyaj seti Albea ürünün faturasıdır. Önce faturamı çıkarmaya çalışayım. Şu gördüğünüz irsaliyeli devletimizin vergilendirilmiş faturası. Ürünün içinde, ambalajın içinde motor yağı değil, iki adet kavrama sistemi var. Debriyaj manuel araçlar için. Şu an bunun ambalajının açılımını gerçekleştireceğim. Ve yanlış yerden açıp başladık. Şurası daha uygun. Evet, şu kısım. Abimiz çok özenli, itinalı ambalajlamış. Çünkü ürün gerçekten çok pahalı, çok değerli bir ürün. Bir otomobilin en önemli olmazsa olmaz kısmı. Evet. <clears throat> İlk ürünümüz Albea için Look mark, e, Valeo marka. İkinci ürünümüz Bravo aracımız için Look marka. <clears throat> Ne yazıyormuş üzerinde? Kontrollü oto yedek parça, Mimar Sinan Mahallesi falan, e, Yetpa ürününün Ataşehir'den İstanbul. Bu ürün de Ankara'dan. Demek ki arkadaşımız e, tedarik edememiş şu anda. Bilyamız, debriyaj bilyası. Ürünün garanti belgesi. Debriyaj kullanımı hakkında tavsiyeler, otomobil kullanımı ile ilgili. Valeo firmasına ait. Şu ince frez olanın debriyaj bilyesi.
Evet, şöyle. Valeo kavramamız. Debriyaj dediğimiz olay. Evet, debriyaj budur. Bu görmüş olduğunuz debriyaj balatası. Sıfır kullanılmamış debriyaj balatası. Bu kısımsa baskı. İşte buradaki yaylı düzenek debriyajı basıp çekiyor. Ancak bu kısım neden değişmesi gerekiyor? Sadece balata değil. Çünkü şu kısımda metal zaman içinde yorulma gerçekleşiyor. Ki bu kısımda orijinal gerçek Valeo. Yorulma gerçekleşiyor. Yorulma gerçekleştiğinde bu kısım dağılıyor. Dağıldığı zaman bu sefer volantı da parçalıyor. O yüzden bu kısım şey olmak zorunda. Değişmek zorunda. Belli kilometreden sonra aracınız yolu kavrasa bile o debriyaj pedalının belli bir bas çek sayısı var. Ya bu kavrama dediğimiz debriyaj kısmınız, e, balata kısmınız bozuluyor. Şu kısımlar yanıyor, bu kısım e, eskiyor, inceliyor. Ya da hiç kullanmasanız bile arabayı, yani çok az kullansanız, patinaj çekmeseniz, aracı rampa sürmeseniz, zorlamasanız bile şu debriyajın baskı dediğimiz kısmı arıza yapıyor. Ee, son defa debriyajı basıp çektiğinizde ki bunun ne zaman olacağını tahmin edemezsiniz. Şu kısım dağıldığında komple balata, e, kavrama ve volant bunları dağıtıyor. Ha, çok ciddi hasarlara da sebep veriyor. Şu da debriyajımızın bilyası şıkı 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 diye <laughs> e, motorda ses yapmaya neden olan, kimsenin, yani çoğu insanın nedenini bilmediği şıngırtının sebebi sinir bozucu bir sesi vardır. E, değiştirilmediği takdirde, bakım yapılmadığı takdirde. Aynı şekilde kenara koyalım, hasar görmesin. Look marka debriyaj setimizin ki bunun üretimi Almanya. Alman ürünü bir malzeme bu yanılmıyorsam. Fiat aracı içinmiş. Üretim şeysi falan. Evet, Germany, Alman malı bir ürün. Valeo Fransız. Bu taşeron mu kullanmış Valeo, Türkiye'de mi üretilmiş yoksa Fransız mı bakalım. Çünkü Türkiye'de de, evet, Türkiye'deki Valeo fabrikasında üretilmiş.
Menşei Fransa. Bursa'daki benim Tofaş fabrikasını ziyaret ettiğim zaman Osman Gazi mahallesindeki e, Valeo fabrikasında üretilmiş. Tofaş Fiat Albea bir nokta iki motorlar için şu. Şu. Şuradan şöyle dursun. Şimdi sıra <clears throat> şeye geldi. Luk ürünümüze. Bravo için. <clears throat> Evet. Bu ürünümüz diğerinden daha farklı. Görüldüğü üzere hem kavramanın çapı farklı. Bir diğeri yirmi santim uzunluğu yaklaşık on sekiz on dokuz. Buradaki ürün ise yirmi üç santim biraz geçiyor. Gene kullanılmamış sıfır fabrikasından ürün. Çok çok olsa tabii ki bunlar deneniyor. Yani denenmek zorunda. Denenmeden hiçbir ürün, yani çizikler zaten o sebeple e, pürüzsüz olması mümkün değil. Aynı şekilde bunda da denenmeden hiçbir ürün fabrikadan çıkarılıp da satışa sunulmaz. En az bir kere denenir. Ki bunda da aynı şey söz konusu. Bu kavrama kısmında şu yaylanan kısım, bu elle basılması çok zor. Basılır ama masa müsait değil zaten. Ee, aynı şeyler bu durumda da söz konusu. Görüldüğü bakın. Çizik yok, pürüz yok. Sadece matlık var. Matlığın amacı kavramanın tam sağlanması için. Debriyaj bilyası yok bu üründe. Ee, onu üreticiye sorarız, satıcıya. Bu şekilde. Bir Bravo, bir de Albea için debriyaj setimiz. Ee, şu da Albea'mızın şeyinin e, kavramasının bilyası. Teşekkürler.